Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Konya'da yapılacak olan bilim fuarına gideceğim. Onun için şu an bir hazırlanmam lazım, duşa falan girmem lazım. Daha sonra oraya gidince o zaman görüşürüz. <laughs> Size orayı göstermek istiyorum. O yüzden böyle bir günlük çekeyim dedim. İnşallah güzel bir yerdir. Evet dostlar, şu an bilim fuarındayım ve elimden geldiğince çekim yapmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki standları tek tek geziyorum. Elimden geldiğince çekim yapacağım. Biraz sessiz bir video olacak ama elimden geldiğince konuşmaya da çalışacağım. Şimdi füzelerin oraya gidiyorum. Evet, şimdi çok zorlu bir zeka küpü çözdürdüler ve çözdüm. Sadece ben çözebilmişim. Bunun egosunu kasacağım. <laughs> Neyse, şimdi çikolata aldık, geziyoruz.
Evet dostlar, umarım çekebilmişimdir helikopterin kalkışını. Oradaki standlardan biri uçup insanları yaraladı ama ben de birazcık kör oldum. Ama buna değer diye düşünüyorum. Neyse, şimdi eve geçiyorum. Yolculuğumuza burada son veriyoruz. Evde kapanış yaparım. Dostlar, şu an evdeyim. Güzel bir gündü. Umarım siz de videomu beğenmişsinizdir. <laughs> Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, aynı zamanda bu tarz günlük videoların devamı için yorum atmayı unutmayın. Ee, açıklama kısmından Instagram adresime ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.